Hakla batıl, evet, şu anda net bir şekilde en kesin haliyle hakikati temsil eden, evet, daha grup bir araya toplanmadı ama buraya toplanacak kişiler yavaş yavaş belirleniyor. En azından zalim taraf belli. Saldıran, insanların hakkını yiyen, sömüren, tüm insanların baş belası taraf belli. Bu yüzden de bunlara karşı olmayan, bunlardan rahatsız olmayan, gerçekten zulümden rahatsız olup da en az kendi içinde bir dua dahi edemeyen kişi gerçekten insana dair bütün güzel halleri, karakterleri kaybetmekten asla kurtulamaz. İnsana dair bütün güzel belirtileri, ahlakları, karakterleri, akletme nimetinin hepsini kaybeder ve gerçekten ne yapacağını bilmez halde karanlıklar içerisinde debelenir durur. Şu anda zalimler adeta yani ne yapacağını şaşırmış vaziyette azgınlık üzere daha beter eylemler planlıyorlar, yapıyorlar ve daha beterini istiyorlar. Hayır, zalimlere asla boyun eğmeyin. Zulme karşı sessiz kalmayın ve gerçekten birlikteliğe çağırın. Bununla beraber dinimizi içerisinde tuhaflıkları giderelim. Yani Allah'tan başka bize yardım edecek kimse yok. Allah'tan başka yalvarılmaya değer hiçbir kimse yok. Sadece Allah'a güvenelim, ona yalvaralım ve bize gerçekten yardım edecek olan Allah'ın bizi arındırması, dinimizi sapasağlam bir şekilde düze çıkarması için düşünelim, tartalım, hareket edelim, bu bilinçte olalım. Allah'ın yardımı gerçekten çok yakındır doğrulara ve nihayet vakti geldiğinde elçisini kullarına zaten gösterecek, doğruları tamamen bir noktada birleştirecektir. İşte o zaman hakikate katılmayanlar kendini gerçekten kör kuyulara atmış olacaklardır. Şimdi zulmün karşısında en azından yerimizi alalım ki bu.